Aziz Bey, şu şeyin yanına geçebilirsiniz. Standın yanına.
Mevsim e, kış aylarına artık girdiğimiz bu son dönemde e, ciddi anlamda gribal enfeksiyon, viral enfeksiyonlarda artış e, görülüyor. E, bunlara bağlı e, küçük yaştaki çocuklarda hastane yatışlar, yaşlılarda, kronik hastalığı olanlarda yani hastanede yatışlarda artış söz konusu. E, bunun içinde influenza dediğimizde domuz gribi, kuş gribi ya da e, adenovirüs tarzı enfeksiyonlar ya da covid enfeksiyonları hala e, karşılaşıyoruz bu tür viral enfeksiyonlarla. E, bu enfeksiyonların en önemli bulaş yolu solunum e, yolu ve damlacıkla olduğu için e, yakın temas bu tür enfeksiyonların geçişlerinde çok fazla e, sebebiyet oluşturmakta. Dolayısıyla bu tür enfeksiyonlarda, e, solunum yolu enfeksiyonlarında, daha damlacık yoluyla bulaşan enfeksiyonlarda e, maskenin kullanımı bu tür e, enfeksiyonların çok ciddi azalmasına sebep olur, fayda verir. Ee, özellikle e, kapalı ortamda yoğun e, insanların yoğun bulunduğu ortamlarda maske kullanımını mutlaka tavsiye ediyoruz. Kapalı ortam, A V M gibi, alışveriş merkezleri gibi ya da bizim e, işte bölgemizde özellikle bir taziye, düğün gibi ortamlarda çok e, dar alanlarda yoğun bir insan e, nüfusu olduğu ortamlarda e, maske kullanımının e, bu tür enfeksiyonları azaltması e, ciddi anlamda söz konusu. Özellikle e, hastaların takması başkalarına bulaştırmama konusunda ya da e, kronik hastalığı olanların kendilerini koruması amacıyla takmalarını daha çok tavsiye ederiz. Bu tür enfeksiyonlarda e, yani mutlaka bu, bunlarla ilgili ciddi veriler söz konusu. Zaten bunu biz klinik olarak da fark ediyoruz yani. Ee, özellikle bu maske kullanımı olan e, insanların daha az enfeksiyona yakalandığını bunu biz klinik olarak da zaten net gözlemleyebiliyoruz. Onun dışında araştırmalar da bunu destekliyor zaten. Onun için bu mevsimde özellikle dediğimiz gibi Dar alanlarda, yoğun nüfusun olduğu alanlarda, kapalı ortamlarda daha çok olmak üzere maske kullanımı çok ciddi fayda sağlar. E, hasta olanın maskeyi takması başkalarına enfeksiyonu bulaştırması konusunda önemli. E, ha, kronik hastalığı olanların kendilerini muhafaza etmeleri konusunda çok önemli bir fayda sağlar. Bunları daha çok özellikle tavsiye ederiz ama e, şimdi e, bulaş sadece bunları etkilemiyor. Okul çağındaki çocuklarda görüyoruz, okula gidişlerde azalmaya neden oluyor. Genç popülasyonda bu tür enfeksiyonlar iş gücü kaybına yol açıyor. Kronik hastalığı olanlarda hayati riske kadar yol açabiliyor. Dolayısıyla basit bir önlem gibi görülse de ama çok ciddi faydaları söz konusu.